Bugün burada, bu yüce mecliste bir çocuk olarak sesimi duyurabiliyorum. Bu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize miras bıraktığı Cumhuriyet'in eseridir. O halde bu emaneti daha da yüceltmek için hep birlikte çalışalım. Çünkü egemenlik kayıtsız, şartsız milletindir. Çünkü biz varız, biz geleceğiz. Bu özel günü bizlere armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyor. Başta Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş olmak üzere bize bu fırsatı veren ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. 23 Nisan Ulusal